Şöyle mi yapalım?
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bütün arkadaşlarım adına küçücük bir armağanla başlayalım size.
Çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar başkanım, nasılsınız? Başkanım merhabalar.
Merhaba.
Sen gelmedin.
Ne haber? Merhabalar.
Merhabalar başkanım.
Hastaneye yakın olduğu için özellikle bu yer her park.
Evet, bizde de var yani.
Bergama konusu. Yani kent olarak da göremedi şeyle ilgili. Plan revizyonu yapacağız. Millete şey demişler. Vermeyin, biz gelip daha iyisini vereceğiz. Ulaşımla ilgili, ticari alanlarla ilgili ciddi sıkıntı. Doğru ayarlayacağız şeyle ilgili. Yani şu figürlerin tamamı mesela asacağımız gelen yağmur sularını da depolayacağız. Çünkü orada su baskınları çok yüksek.
Evet.
Hoş.